Merhaba Yuvam Emlak ailesi. Ben Yuvam Emlak'tan Mehmet Ali Kandolmaz. Yeni bir portföyümüzle hep birlikteyiz. Bugün Kıyıkışlacık'tayız. Biliyorsunuz videolarımızda ben başta kısa bir tanıtım yapıyorum. Ondan sonra tamamen portföyümüzün videosunu görüyorsunuz. En altta da şu anda iletişim numaralarımız çıktı. İsterseniz bu iletişim numaralarımızdan hem bu portföy hem diğer portföyler için bize ulaşabilir, bilgileri sorabilirsiniz. Şimdiden yeni alıcısına hayırlı olsun diyerek hep beraber videoyu izlemeye geçelim. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi yerimiz Kıyıkışlacık'ta. Gerçekten tarihin ve denizin, yeşilin, her şeyin bir arada olduğu muhteşem bir kasaba. Yani bu genel bir videoda çekeceğim burayla ilgili. Videomuzun içinde bu da yer alacak. Şimdi drone'la dıştan bir ilk önce evimizi çekmeye çalıştım. Şöyle. Bu bizim balkonumuz. Ön camı çektim en başta. Orayı göstermiştim. Şu iki tane balkondan şöyle bir deniz manzarası, tam hizadan bir deniz manzarası göstereyim size. Balkondan böyle bir denizimiz gözüküyor. Şu öndeki, şu yandaki iki cam bir oda, balkon ikinci oda. Salondan da o ilk başta gösterdiğim balkona çıkılıyor. Bu şekilde bir daire 2+1. Evler şöyle karşıdaki gibi bizim dairemiz. Şimdi şuradan giriş kapısını da göstereceğim size. Biraz uçalım. Evet, şurası açık olan kapı bizim daire girişimiz. Alttan giriyorsunuz 1, 2 C kat olarak gösteriyoruz. Buradan uçarak şöyle bir denizi de göstereyim. Evimiz böyle. Şimdi isterseniz hep beraber şöyle bir evi bir de içeriden görelim. Drone'la biraz dıştan çekim yaptıktan sonra. Drone'la çekimden sonra evden giriyoruz. Şöyle bir çelik kapımız var. Daha her şeyi sıfır. Onların açılması, soyulması lazım. Kapımızın tamamen görmesi için. Evet. Sağ tarafta hemen bir tane banyomuz var. Banyomuzu şöyle bir tanıyalım. Böyle banyomuzun da genel bir videosunu yaptım size. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir banyomuz var.
Daha her şey sıfır. Tabii ki bir temizlik eksiği falan var. Bunları pek dikkate almayın. Temizliği ve ufak tefek eksikleri giderilecek tabii ki. Evimiz daha sıfır ayarında. Daha kaba pisliğiyle duruyor bile diyebiliriz ama o kadar da kirli değil. İşte yerler lamine döşenmiş. Şöyle bir tane oda. Fransız balkonu yapmışlar bu odalara. Odaya. O Fransız balkonundan da aşağıdaki bahçe ve çıktığımızda Fransız balkonundan deniz manzarasını da hafiften alıyoruz. Görüyoruz. Şimdi bunu size bir göstereyim. Kapımızı bir açalım. Evet. Gördüğümüz gibi şöyle küçücük bir Fransız balkon. Bu bahçemiz. Bahçemize bakıyor. Ve deniz. Buradan Fransız balkonundan bile deniz manzarasını hafif de olsa alıyoruz ilk odamızdan. Şimdi buraya kadar size hem şeyi tanıttım. Şöyle bir zoomlayayım da denizi biraz daha yakından görün. Bu birinci odamız. Burayı tanıttım. Bunun hemen karşısında banyo, tuvalet. Bu kapı girişimiz. Buradan dönüyoruz hemen ikinci odamıza doğru gidelim. İkinci odamızı tanıtıyorum şimdi size. Böyle burada da böyle bir gene lamine döşenmiş güzel bir odamız var. Yani büyüklüğü gayet iyi. Burada iki pencere var. Öyle bir balkonu falan yok. Bu buradan direkt çıktığınızda tam karşımıza mutfak. Tabii ki mutfak salon bir. Tam kapının karşısında mutfak var. Şöyle bir mutfak yapmışlar. Buradan şöyle bir tane genel Fransız balkon gene. Bir de geniş bir gene dışarıda oturarak yemeğimizi yiyebileceğimiz, kahvaltımızı yapabileceğimiz bir balkon. O karşıya zaten şeyi koyduğumuzda bu manzarayı komple alıyorsunuz. Bir köşe takımı falan koyduğunuzda balkona gelmeden yani içeriden de bu manzarayı oturduğunuz yerden izleyebilirsiniz. Şöyle ufak bir zoom yapayım. Manzarayı görün diye. Evet, böyle güzel karşıda tarihi eserlerin olduğu, kalenin falan olduğu bölüm. Böyle bir deniz manzaramız var. Bunu da size buradan göstermiş olayım. Bu şekilde.
Hemen yan taraftaki aquaparklı havuz da gözüküyor. Onun da siteyi gene bir genel drone çekeceğim. Orada göreceksiniz. Böyle gösterdikten sonra şöyle bir daha salonun böyle L şeklinde salonun bir büyüklüğünü görün diye köşeye gidiyorum. Köşeden şöyle mutfağın yanından çektim. Öyle ufak tefek değil, bayağı güzel geniş bir salon mutfak var. Şimdi buradan da doğru bir balkona doğru gidelim. Balkonun büyüklüğünü de görelim. Balkondan manzaraya bakalım hep birlikte. Ondan sonra da zaten bir siteyi drone ile bir genel görüntüsünü göstereceğim. Ondan sonra denize olan uzaklığımızı göreceğiz. Bu şekilde videoda siteyi tanıtmış olacağım size iyice. Şimdi balkonumuza çıktık. Balkonumuz da öyle ufak değil, bayağı geniş, rahat bir masa sandalyeler koyup bir ailenin rahat yemek yiyebileceği geniş bir balkon. Şöyle balkonun kenarından şöyle bir büyüklüğünü gösterdim. Manzarayı da gösterdim size. Böyle geniş bir balkon. Çok güzel de manzarası var. Manzara eşliğinde akşam yemeği, işte kahvaltılarınızı falan burada rahat rahat yapabilirsiniz. Yan taraftaki aquaparklı havuz da buradan, yani kaydıraklı havuz da buradan gözüküyor zaten hemen. Şimdi manzarayı şöyle genel bir çekişini yapıyorum tekrar. Balkondan güzelce bir görün diye. Biraz da zoom yapayım ki biraz daha iyi görün. Şöyle zoomladım. Yaklaşık bizim evle denizin arası abartısız bir 700-800 metre arası var. Net olarak. Şimdi genel şeye geçelim, sitenin videosunu. Evin içini gezmiş olduk. Evi gördünüz. Sitemiz böyle bloklardan oluşuyor.
Bizim baştan hemen ikinci blokta evimiz. Havuzun sol köşesinde gözüken dördüncü blok bizim. Bu havuzun hemen üst tarafında üzerinde görünen 1, 2, 3, 6 tane oda var. Odacık gibi. Buralar sauna, işte hamam, spor salonu, kafeterya gibi olacak. Hemen şurada gördüğünüz şu küçük kulübede sitenin giriş çıkış güvenlik kapısı. Geldiğimizde buradan güvenlikten geçerek geliyoruz. Gayet de güvenlikli kameralarla, mamaralarla şey yapılmış. Güzel bir site. Havuzu falan da az önce gösterdim. Bayağı büyük, geniş. Evet, burası bizim bloğumuz. Tekrar bizim bloğun tam önündeyiz. Şöyle bloğun önündeyken tekrar bir denizi gösteriyorum. Şu an tam bizim bloktayız. Uçarak şöyle sitenin yanına doğru da gidiyorum. Hemen bu yanda da gördüğünüz gibi şöyle bir kaydıraklı havuz vardı. Burada da şu karşıda en üstte görünen beyaz bloklar bizim sitemiz. Burası da deniz. O yan yoldan bir 700 metre falan, 600-700 metre aşağı indiğinizde böyle bir denize geliyorsunuz. Zaten bakın şu yol ve öndeki iskeleye direkt geliyorsunuz. O iskelenin orası gayet güzel denize girilebilecek bir yer. Yandaki site de oradan denize giriyor. Ben onun araştırmasını yaptım. Denizi falan da gayet temiz. Şimdi biraz daha yaklaşıp gösterince göreceksiniz. Yüzülebilecek şekilde bayağı güzel bir denizi var. Şimdi onu da şöyle işte şu iskelenin ön tarafı, buradan denize giriliyor. Hemen şu üstte, en üstteki bloklu o beyaz mavili evlerin olduğu yerde zaten bizim sitemiz. Dümdüz oradan iskeleden çıkan yolla dümdüz bizim sitemize çıkıyorsunuz. Böyle. Şimdi genel bir de tabii ki Kıyıkışlacık'ın birazcık videosunu ekleyerek, göstererek size bu tanıtım portföyümüzü de bitirelim. 2+1'i. Biliyorsunuz baştan sona telefon numaramız aşağıda. Evimize ev sahibinin düşündüğü fiyat 6.500. Bunun üzerinden çok ciddi olanlarla oturup bir küçük pazarlığımız da var.
Biraz aciliyetimiz var. O yüzden dolayı ciddi olan müşterileri hemen bu yatırım fırsatına bekliyorum. Kıyıkışlacık'ta harika bir 2+1 dairem olsun diyorsanız bizi aşağıdaki telefonlardan arayın. Genel bilgileri alın. Ve sizi konferansla ev sahibiyle görüştürelim. Pazarlığımız bittiğinde de zaten hemen kısa bir süre içinde, 2-3 gün içinde tapuyu bitiriyoruz ve direkt zaten evin sahibi oluyorsunuz. Ben şimdiden evin yeni alıcısına hayırlı olsun diyorum. Böyle tarihle iç içe, taze balık, yemeği falan seviyorsanız, burada balıkçılık da çok ileride. Ondan sonra yeşille, maviyle bir arada güzel manzaralı bir evim olsun istiyorsanız kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu tekrar söyleyeyim. Site şu anda bitti. Sezonda tamamen her şey aktif halde başlayacak. Önlerinde siteyi hazırlamaları için 5 ay falan var. Şu anda zaten son aşamalardalar. O da peyzaj işleri falan. Bunlar bittikten sonra gayet de kullanışlı, konforlu, lüks bir site olarak siz kullanıcılarının hizmetinde olacak. Bizden bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Tekrar bayrağımız eşliğinde videomuzu kapatırken hepinizi Kıyıkışlacık'a buraya bekliyorum. İstediğiniz zaman 24 saat aşağıda bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilir. Her zaman bilgi alabilirsiniz. Tekrar yeni alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyerek videomuzu kapatıyoruz.